Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu Yaramaz TV'nin ilk bölümü. Şimdi bir tane dünya açalım. Size rehber olacağım. Öyle veya benim ismim Samet ve yardımcım da Vedat olacak. Yaramaz TV Survival yapalım. Hayatta kalma hileler. Pardon, kapalı. Ön sandık açık. Şunu da TV yapalım. Acayip bir şey oldu. Evet, ilk dünyamızı yarattık. Yeni başlayanlar için yani bir rehber olma tarzına girelim dedim. Sonradan Tekkit Lite, Hexxit gibi şeyleri de yapabiliriz. İlk videomu 15 dakika yapacağım. Hani sonrakiler yarım saat gibi olabilir. Hala yüklenmedi. Çok sinir oldum şu an. Evet, dünyamız yüklendi ama hala bir şey yok. Yine. Texture pack'im var. Soartex Fanver. Herkese öneririm. Ama oyunda bir kasma var şu an, dur. Evet. Niye böyle bir şey oldu? Ah, tamam. İlk olarak ağaç keselim. Modlu Survival'da yapmayı düşünüyoruz. Şurada bir şey var. Ekibimiz var. Bizim tabii iki kişi. Çok büyük ve kalabalık bir ekip. İlk olarak ağaç keselim. Şunu da merak ettim. Bunlardan bir sürü var. Niye böyle bir şey? Skin erkek. Şimdi hemen bu böyle işte 4 tane tahtaya koyunca crafting table yani çalışma masası oluyor. Bunlardan böyle 2 tane tahta üst üste koyunca çubuk elde ediyoruz. Onları da üst üste koyun. Şu şekli alınca da balta geliyor, yani tahta balta. Şunları da merak ettim. Niye böyle acaba? Bu ne lan? Toprak mı bu? Bu haritadaki falan yani.
Evet. Birkaç tane odun keseceğiz. Bugün tabi ev yapıp orada sığınacağız. Madene hemen girişmek istemiyorum. Evet. Odunumuzu kesin. Şunları merak ettim. Niye oraya koymuşlar ya acaba? Shift'e basıp üstüne tıklayınca bütün odunları kısa yoldan alıyor. Böyle bir özelliği de var. Sizde olmuyorsa onu bilemem. Şimdi ben bir tane yer bulayım. Şey için güzel bir yer. Ev için. Biz bonus sandık almamış mıydık? Onu unuttum ya ben. Şuralarda bir yerde de olmuş değil mi? Harbiden onu unuttuk biz. Nerede acaba? Yok, şey yapmadım ya. Onu bir videoda bakarım da. Sonra gelir ararız. Ha bu şey inekler de değişik tabi. Sizde böyle olmayabilir. Ya, tekstür pack kurulumunu da gösteririm bir videoda. Bir vuramadım. Ya, nasıl yapılır işte falan onları kardeşim gösterecek. Ben sadece videoları çekeceğim. O kısımda Vedat var. Öyle size. Bir kesemedim. Çok sinir bir şey oldu. Allah buraya. Allah buraya. Allah. Taşaklarını. Neresi? Türk'ün inekle bu imtihanı. Yakında sinemalarda. Bir yerde bulamadık ya. Allah'ım yarabbim. Bir tane koyun bulsaydım iyi olurdu. Yatak yapardık.
Evet. Bir yer bulamadım ya. Evet, şurası iyi. Bir kulübe yapacağım altı üstü. Odunu da fazla götürmemeye çalışıyorum. Şöyle yani. Bu da bir teknik tabi. Allah. Baltam var, gidiyorum. Allahu Ekber. Yuhu. Of. Sonradan evi düzeltiriz yani. Şimdi ilk gün için. O sanırım süper oynama modunda. Bu ne durmadan koyuyor böyle ya. Bunu ben yapmıyorum ya. Böyle ben yapamam. Aa! Buradan giriş yok. Tövbe estağfurullah yarabbim. Çık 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 çık. Şöyle içeriye crafting table'ımızı koyayım. 8 dakika olmuş daha. İlk videom dediğim gibi 15 dakika olacak. 3 tane veriyormuş ya lan. Ha, 1.8.1'de değişiyor değil mi? Oo, güzel kapı. Neyse bir tane kazma yapayım. Taş toplamaya gideceğim. No, no. Böyle yapılıyor arkadaşlar. 2 tane çubuk, 3 tane şey, yani direkt şekil veriyorsunuz. Söylememe gerek var mı bilmiyorum yani. Ben... Neredeydi lan, bir evin arkasında mıydı? Hı. Şuradan girelim. Kömür bulursak güzel olur meşale yapmak için.
Bunlardan kılıç falan yaparız. Sonra da işte gittikçe gelişeceğiz. İşte ejderha falan yapmak için lazım. Bu kılıç tabi Ender ejderhasını elinden kaldıracağız. Tutacağız mıncırını. Sonra da işte Wither Skeleton var. Onu da alırız. O birazcık iş istiyor ama olsun. Yani Ender ejderhası öyle hızlı da bir şey ki. Creative'de 2 saat yeniyorsun. Ben de öyleyim, siz de bilemem tabi. Ve zombi sesleri asla. Yok. Bunları böyle vur kaç tekniğiyle savuruyoruz ve ben şu an korktum.